Evet, Kaptanefe Gayrimenkul'le neredeyiz? Balıkesir Burhaniye Hacı Ahmet Mahallesi'ndeyiz. iki artı bir hemen teslim sıfır bir dairemizin girişindeyiz. Evet, şimdi arkadaşlar giriyoruz. Hep beraber salonumuzu görüyoruz. Aydınlatma sistemlerini görüyorsunuz. Burası evin salonu. iki artı bir arkadaşlar. Hacı Ahmet Mahallesi'ndeyiz ve çok merkezi bir lokasyondayız. Şok marketi görüyorsunuz. Kapıdan indiğinizde marketiniz hemen karşınızda. Alışverişinizi yapıp tekrar hemen evinize gelebilecek kadar yakın bir alandasınız. Karşımızda gördüğünüz yeşillik arkadaşlar hiç bozulmayacak. Burası Burhaniye'nin meşhur Necdet Tosun Parkı. Ailenizle, çocuklarınızla gidip çay içebileceğiniz, çocuklarınızın parkta oynayabileceği bir alan. Gördüğünüz gibi burası iki artı bir bir dairemizin salonu arkadaşlar. Şimdi salonumuzu gördünüz. Mutfağımıza geçiyoruz. Evet, mutfağımıza geldik. Üçlü ankastre setimiz, her şeyimiz gördüğünüz gibi aydınlatma sistemiyle her şeyle hazır. Doğalgaz istehsatı çekilmiş. Necdet Tosun Parkı'na bakıyor arkadaşlar. Siz aldığınızda bunlar takılmış yerine gördüğünüz gibi takılmış olacak. Şimdi buradan geldiğimizde balkonumuza çıkıyoruz. Balkonumuza çıktığımızda kombimizi, doğalgazımızı görüyorsunuz. Evet, Necdet Tosun Parkı'na bakıyoruz. Bu şekilde Şok Market'e bakıyoruz. Hacı Ahmet Mahallesi'ndeyiz. Bence Burhaniye'nin en güzel, en lokasyonlu yerlerinden bir tanesindeyiz arkadaşlar. Mutfağımızı gördüğünüz iki artı bir bir daire için bence ideal boyutlarda. Hatta bir buzdolabı buraya koyup yanına bir buzdolabı daha yeni trend şu an difriz şeklinde koyulan konulabilir. Buraya bir köşe takımı da konulabilir. Gayet ferah bir mutfak olur arkadaşlar. Şimdi salonumuzu gördünüz. Koridorumuza devam ediyoruz. Çelik kapımızı gördünüz. Sonra burada altı yedi metrekarelik gördüğünüz gibi yedi metrekarelik bir banyomuz var. Burada arkadaşlar müteahhitimizin size bir sunduğu opsiyon var. İsterseniz burayı şu karşıyı komple, komple bir şekilde banyo tezgahı, isterseniz küçük bir banyo tezgahı, çamaşır makinesi ve kurutma makinesini koyma yeri koyarak teslim edeceğiz sizlere. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Burası ortak kullanım banyo tuvaletimiz. Evet, burada bir odamız var. Gördüğünüz gibi arka tarafta aydınlatmaya bakıyor ama gayet ferah ve büyük bir aydınlatma arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. İçerisi karanlık oda diye bir odası yok. Gayet ferah bir alan içerisinde. Koridor devam ediyor. Ebeveyn banyolu bir yatak odasına doğru giderken koridorda gördüğünüz gibi aydınlatmanın da şöyle bahçenin de önünden geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bu odaya girdiğimizde burası ebeveyn banyolu bir yatak odası. Yatak odamızı gördünüz. Burası ebeveyn banyosu. Bu şekilde aydınlatma sistemi arkadaşlar. Ufak tefek evde e, teslim esnasında size Ayarlanıp teslim edecek ufak tefek işler var. Onlar da çok büyük değil. Gördüğünüz gibi burada yatak odasında arka tarafa bakan bir balkonumuz daha var. Ve bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi apartmanın bahçesine bakıyor. Karşıda bir ceviz ağacı var. Evet, bu iki artı bir dairemiz w w w nokta kaptanefe gayrimenkul nokta com nokta t r adresinde daha detaylı bilgilere ulaşabilir. Dilerseniz bu daireyi hemen satın alabilir. Birkaç gün içerisinde de taşınabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri Kaptanefe Gayrimenkul kalitesi ve güvencesiyle Burhaniye'ye, Hacı Ahmet Mahallesi'ne bekliyoruz.